Ben spikeriniz Ahmet Emekçi. Kızılören Ana Haber Bülteni'nden iyi günler. Gündemden öne çıkan haberler ise şöyle. Başbakan Gazlıoğlu resmi temaslarda bulunabilmek için Avşar eyaletine saat on altı sıfır sıfır itibariyle Türk Hava Yolları uçağı ile uçtu. Eyalette Dedelle'yle buluşan Başbakan Gazlıoğlu, Kızılören'de afet evleri müjdesi verdi. Ardından Moturlu'nun Deli Mehmet'ine buluşan Başbakan Gazlıoğlu, keçi pazarlığına başladı. Geçiyoruz sıradaki habere. Tarım ve Köy İşleri Bakanı İba, İncesu'da yoğurt pazarının iyiye gitmediğini vurgularken, oğlu Selami'nin de ev ev dolaşıp yoğurt toplamaya başladığını gündeme taşıdı. Ayrıca vadeli hayvan pazarlığı da yapan Bakan İba, vadelerin daha da fazla uzayacağının müjdesini verirken, son olarak da halkın ithal hayvancılığı bırakıp kara mal kullanmasını önerdi. Şimdiki haberimiz ise halkın borcuna sadık olmadığını belirten Maliye Bakanı Maun Ahmet, geçen yıla bakarak bu yıl tüp satışlarının düştüğünü belirtti. Ama Kızılören'de Erciyes gazının da bir alternatifinin olmadığını belirten Bakan Maun Ahmet, son olarak da mazot satışından elini çekti. Petrol Kralı Ahmet Çavdar'a sinirlenen Bakan Maun Ahmet, hükümetin alternatif olarak yeni petrol kuyuları açacağının müjdesini de vermiş oldu. Öte yandan Cuma günü köyün önünde çıkan çatışma Genç Osman ile cinayet arasında olduğu açıklandı. Genç Osman'ın tarlasına cinayetin Berlin duvarı, utanç duvarı gibi duvar ördüğü söyleniyor. Genç Osman'a sert bir kafa atan cinayet köyün önünde halk tarafından ayırt edilmiş. Böylelikle cinayetin bir cinayet çıkarması da engellenmiş oldu. Genç Osman'ın da durumu üç dikişte yırttığı belirtiliyor. Ne diyelim efendim, bizim oranın adetleri meşhurdur cinayetleri. Ve cuma namazı sonrası Saddam'ın idamına karşı çıkıp izinsiz gösteri yapan Fehmi Hoca, Milli Savunma Bakanı Bekçacı tarafından gözaltına alındı. Bakan Bekçacı, Fehmi Hoca'nın bir provokatör olduğunu belirtip izinsiz gösteriyi sert bir dille eleştirdi. Gözaltında tutulan Fehmi Hoca'nın da daha evvel köyün önünde İsrail bayrağı yakmak gibi vukuatları olduğu da biliniyor. Kızılbayır'da orman yangınında yaralanan kameramanımız Samsun, küresel ısınmayı tehdit göstererek şikayetini başta Birleşmiş Milletler olmak üzere tüm ulus devletleri dikkate çağırdı. Ve ağır yaralanan muhabirimiz Samsun, Sağlık Bakanı Sokullu Süleyman tarafından tedavi altına alındı. Ve Kılıçkaya'daki buzlanmalar halkı çileden çıkarırken Ulaştırma Bakanı Dolmuşçu Süleyman belediyelere sert cevap vererek bunların dini imanı yok, anam avradım olsun dedi. Şimdi de bir son dakika haberimiz var. Horoz satmasıyla ünlü olan Karacı'nın Dursun bit pazarında horoz satarken dayak yediği öğrenildi. Ama ortada şöyle bir iddia vardı. Acaba Karacı'nın Dursun kaçak horoz mu dövüştürüyordu? Yoksa horozlar kuş gripli miydi? Ya da bizim Karacı'nın Dursun masum muydu?
Sırada dış haberlere geçiyoruz. Kemal Emekçi'nin kahveye gelip tüm basın mensuplarının ilgisini çeken Dışişleri Bakanı Takoz, Kızılören Tahtakale hattında sosyal ve ekonomik bir kriz olduğunu belirtti. Yüksek sesle konuşmasıyla bilinen Bakan Takoz, bu krizin hemen çözülemeyeceğini belirtti ve sivil toplum örgütlerine de ver yansın etti. Genç Osman'ın her geçen gün köylülere traktör alıp gelmesi, köylülerin borçlarını ödeyememesine mal oldu. Tabii bu işin içinden çıkılamayacak durum ekonomiden sorumlu Devlet Bakanı Bay Ahmet'i çok kızdırdı. Bir basın açıklaması yapan Bakan Bay Ahmet, bu adam yani Genç Osman bizi I M F ile papaz edecek dedi. Yılın ekonomi haberi ise şöyle. Kurbanlık satışlarının iyi olmaması İğdecinin Ahmet'in faizleri yükseltmesine neden oldu ve İğdecinin Ahmet'in piyasalara dolar sürmesi Kızılören borsasının taban yapmasına sebep oldu. İğdecinin Ahmet'in piyasalara döviz sürmesi piyasaları çok etkilerken olası bir krizin önüne geçilmesi için Merkez Bankası Başkanı Geban'ın Murat piyasalara müdahale etti. Ayrıyeten talaş ve küspe satışları da yapan Geban'ın Murat artık kredi kartı ile satışların başlayacağını söyledi. Bir başka haberimiz ise definecilerle ilgili. Karaöne yakınlarında hazine aramakla uğraşan ve oğullarıyla yakalanan Kokçu Ahmet'in bir define avcısı olduğu belirtildi. Yıllardır bu işle uğraşan Kokçu Ahmet, beni yakalatanların kim olduğunu çok merak ediyorum dedi ve kendisine kelepçe takan jandarma görevlisine bir battal gazi hareketi yaparak "Sen kim alıyorsun arkadaş bana kelepçe takıyorsun" demesi günün espri konusu oldu. Yukarı mahalle sakinlerinden İsmet'in Tuncay'ın organize sanayinde bir türlü iş bulamaması ayrı bir konu iken iki yüz elli milyona Levi's'tan eşine bir kot pantolon alıp Muhtar Hüseyin'i kefil gösterdi. Bu işe çok kızan Muhtar Hüseyin ise şöyle dedi. Ulan Tuncay seni bir yakalarsam nokta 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 dedi. Gündemden öne çıkan haberlerle karşınızda olduk. Geçiyoruz spor haberlerine. Aşağı Mahalle ile Tabaklı Mahalle arasında saat on beş otuzda bir dostluk maçı yapılacağı açıklandı. Maç öncesi bir basın toplantısı yapan Tabaklı Mahalle Spor Teknik Direktörü Giritli'nin Mehmet, yapılan bu dostluk maçının sıfır sıfır biteceğini öne sürdü. Aşağı Mahalle Spor'un ilk on biri. Kalede Zort, defansta Dolmuşçu Recep, Çelebi, Hacı Bekir Becer ve Gili. Orta saha Kibiş, Bozulu'nun Mehmet, Yamalıkçı Bekir ve Kumaş. Forvet'te ise Kuaför Hasan ve Çamur Şevket, teknik direktör sinirlenince Fatih Terim gibi sinirlenen Hamislerin Kemal. Tabaklı Mahalle Spor'un ilk on biri.
Kalede Karacı'nın Dursun, defansta forvet geçirmez Ardahanlı, Kiriş'in Mehmet, Haklıoğlu ve Başçavuş'un İrbağım. Orta saha Aşık, Holcu, Körbekir ve İliş. Forvet'te ise Genç Osman Cinayet ikilisi, teknik direktör ise Giritli'nin Mehmet. Ve müzik diyoruz. Bu yılki asker şenlikleri için okulun havluda konser verecek olan mahalli sanatçımız Kararlı'nın Ahmet, Jennifer Lopez'le beraber konser vereceği açıklandı. Konserde Jennifer Lopez ile beraber A Gelin türküsünü düet olarak seslendirecek olan Kararlı'nın Ahmet, organizasyona sabahtan belli oğlu Erdem'le be- beraber başlayıp okulun havluyu el arabası ile tertemiz etti.